Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda YouTube'un kariyer gelişimimizdeki önemi üzerine konuşuyor olacağız. Ya bu bence aslında hepimizin kendi kariyer dünyasında bugün yirmili yaşlardaki hemen herkes için en öncelikli olması gereken konu başlıklarından birisi. Fakat pek de böyle olmadığını görüyorum ve bu beni çok şaşırtıyor. Yani bugün artık özgeçmişin, C V hazırlamanın neredeyse hiçbir hükmünün kalmadığı bir yerde, özellikle yani top seviye okullar haricindeki herkes diyelim, böyle bir durumda hala YouTube gibi ya da işte diğer mecraları kullanmamak bence arkadaşlar büyük bir aslında avantajı bizden götürüyor. Tabii bunu çok konuşuyoruz mezun arkadaşlarla, yeni mezunlarla, öğrencilerle. Yani niye yapmıyorsun, niye bu topa girmiyorsun diye. Pek çok aslında farklı bahane ya da gerekçe var ama temelde iki tane şey duyuyorum. Bunlar çok dikkatimi çekiyor kendi adıma. Birincisi yaptım ama olmadı. iki üç tane video yaptım, izlenmedi ve bıraktım. Diğeri de tabii ki şey, yani işte burası entertainment dünyası, eğlence dünyası, YouTube, işte dizi fragmanları, normal dizi izlenir, işte e, spor videoları izlenir, yorumlar vesaire. E, benim bölümle ilgili yapacağım video niye izlensin gibi bir düşünce var. Ya ikisini de anlayabiliyorum ama arkadaşlar bence burada biraz bakış açısını değiştirmek gerekiyor ve e, YouTube'un ya da diğer sosyal medya kanallarının bizim hayatımızdaki yerini, kariyerimizdeki yerini doğru konumlandırmak lazım. Bunların detayına inmeden önce çok kısa bir iki tane ufak duyurumuz olacak. Bunların ilki, burada anlatacaklarım bölümün kendisiyle ilgili teknik argümanlar değil, daha genel soft konu başlıkları olacak. Çünkü buradaki amacım size net öneri vermekten ziyade işin daha kaba kısmını anlatıp, daha yüzeysel kısmını anlatıp detayları yorumlarda sizlerle birlikte konuşmak. Çünkü bu sayede sizin işte Ahmet olarak, Ayşe olarak kişiliğinizi, beklentinizi, geleceğinizi, yönetiminizi, işte buradaki ability'lerinizi, yetenek setlerinizi daha iyi görebilirim ve daha iyi önerilerde bulunabilirim. Açıkçası burada bulunacağım her bir teknik öneri biraz havada kalacak. Diğer duyurumuz aşağıdaki katıl aboneliği üzerinden bizde ikinci ve daha üst seviye katıl abonesi olursanız eğer bölümünüzle ilgili daha fazla teknik video izleyebilirsiniz. Çünkü orada bir form dolduruyoruz katıl abonesi arkadaşlara ve bu sayede bölümle ilgili daha fazla video paylaşıyoruz direkt teknik olarak. Diğer bir arkadaşlar son duyurumuzsa aşağıdaki yine Superpeer linki üzerinden bizden birebir mentörlük alabilirsiniz. Bu sayede kariyer yönetiminizi haftalık, iki haftada bir, aylık sizin kendi beklentinize göre bizlerle birlikte birebir olarak sürdürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunları söyledikten sonra konuya geri dönelim. Konumuz neydi? Konumuz YouTube'un önemi. Şu anda kendimden bir yola çıkarak bir örnek vereyim. Bugün Mücahit Sakar olarak benim esasında ana işim farklı ve yaptığım şey kariyer mühendisliği değil. Bu benim eğitim hayatımdan daha sonra işte kişisel meraklarla, tutkularla edindiğim bir aslında yan yetenek seti. Ama bugün gelinen noktada iki yılın sonunda yaptığım videolarla birlikte belli bir aslında skala oluşmuş durumda. Ha, hala YouTube dünyası için yaptığımız video mesela abone sayısı iyi bir rakam değil. altı bin beş yüz yedi bin civarı ve e, bu muhtemelen pek çok kişi için de hani meh diyebileceği bir rakam. Böyle ahım şahım bir rakam değil. Ama arkadaşlar bu bile bir yani Mücahit için, ortalama bir birey için iyi bir kariyer imkanı sağlayabiliyor. Özellikle yanındaki yıllarını verdiği mesleğini kıyaslarsak. Ya bugün diğer tarafta ana işim normalde mesela yıllarımı verdiğim bir e, okulunu okuduğum bir konu ama e, buranın beni iki yılda getirdiği nokta bence dışarıdan bakış olarak kendimle ilgili çok daha fazla ve potansiyeli daha da fazla. Şimdi bunu şu yüzden anlatıyorum. Mücahit çok sıradan, çok basic bir örnek. Yani iki yıldır video yapan ve işte sürekli bir takım video atan bir insan. Ve yaptığı videoların bir esprisi yok. Yani iyi bir edit yok, iyi bir müzik yok. Anladınız mı? Hani sadece bir Zoom videosunda bir şeyler anlatıyor. Ve bu bile aslında e, onun dijital olmayan yollardan inşa edebileceği yoldan daha iyisini verebiliyor. Ve arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bu herkes için geçerli. Her bölüm için geçerli. Ha şunu söyleyeyim. Mesela benim videolarımın çoğu izlenmiyor. Görüyorsunuz sizler hani bir izlenme, iki izlenme. Ama işte orada arada birkaç tane çıkan oluyor, tamam mı? Yani altı bin izlenen, yedi bin izlenen bir iki tane video çıkıyor ve onlar seni bir anda işte push ediyor, ön plana çıkartıyor, itiyor seni. İşte bizim de aslında kendi kariyerimizde dijital dünyada aramamız gereken şey tam olarak bu. Yani yaptığınız her bir video izlenmeyecek bölümle ilgili. Ya da bölümle ilgili yaptığınız açıklamalar belki çoğu hiç kimsenin umurunda bile olmayacak. Ama oradan çıkan bir tane o şey, the video sizi bir anda başka bir seviyeye çıkartacak. Ha, bu mesela benim için de olmadı. Daha ben de bunu henüz yaşayabilmiş değilim ama sizler kendi bölümünüzle ilgili bu arkadaşlar video içeriği sağlayabilirsiniz. Ha, burada ne önemli? Burada önemli olan temel şey bence kendi kişisel deneyimlerinden yol çıkarsak mümkün olduğunca tartışma yaratmaya açık konulardan ilerlemek. Ya bugün baktığımız zaman mesela, ha bu arada bu şey demek değil, yani biraz konu konuyu açıyor ama e, kendimi daha doğru ifade etmek için söylüyorum. Buradaki amacımız kendi bölümümüzle ilgili bilgimizden, birikimimizden, vizyonumuzdan ödün vermek değil açık uçta. Buradaki amaç mümkün olduğunca geniş katılımlı bir aslında alan inşa etmek. Bugün Evrim Ağacı ya da işte Barış Özcan ya da diğer kanallar, bilimle ilgili işte bu konularla ilgili insanlar, bu insanların bu kadar izlenmesinin aslında birkaç tane püf noktası var. İşlediği konular çok değerli ama bunun haricinde aslında hem hitabet, işte hem diksiyon hem de bunun yanında arkadaşlar mümkün olduğunca geniş çevreleri kendini ikna etmesi, katılmaya ve bir şeyler paylaşmaya. Tabii öte yandan işin bir de süreklilik boyutu var. Yani bu da yine bir başka etken. Yani burada aslında temelde bizim odaklanmamız gereken birkaç tane konu başlığı var. Ya bunu şöyle söyleyeyim. Evet farkındayım. İki yıl boyunca hiçbir izlenme beklemeden bir şeyler üretmek, video yapmak kolay bir şey değil. Çok zor bir şey. Çünkü buna belli bir disiplin çerçevesinde yapmak hele daha da zor. Ama ya bugün şöyle düşünelim. Bir bölüm okuyoruz. iki yıl, dört yıl, işte altı yıl neyse. O bölümden beklentimiz ne? Bize bir kariyer vermesi. E bunu YouTube diyor ki ya sen bana yap diyor abi dört sene boyunca video, ben seni çıkartacağım zaten diyor bir yerlere. Hani sana diyor yirmi bin otuz bin abone zaten getireceğim diyor yani er ya da geç.
Ama işte burada önemli olan bizim kendimizi buraya nasıl adapte edebildiğimiz. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani aslında abone sayısı işte bin abone, iki bin abone, neyse beş yüz abone. Bunlar ilk bakışta sizin için çok düşük gelecektir. Yani hani bir şey değil falan. Ama bunu şöyle bakmak lazım. Bizim YouTube'daki amacımız, yani bu videonun temel niyeti YouTube'dan işte reklam geliri, abonelik vesaire kazanmanız değil. Bir iş modeli inşa edebilmek. Yani aslında YouTube ya da diğer sosyal medya kanallarının her birisi bizim için bir pazarlama unsuru olmak zorunda. Yoksa hani işte bu bölümle ilgili yaptığınız videoların size bir reklam getirisi sağlaması ve bunun işte sizi sübvanse etmesi tabii ki mümkün değil. Ama burası bir tanıtım aracı. Öyle bakmak gerekiyor. Yani siz aslında oluşturduğunuz bir iş modelini binlerce insana tanıtabiliyorsunuz. Ya da her gün video attığınızı varsayalım. İşte kısa kısa beşer on dakika. Her gün binlerce insana o tanıtımı sağladığınızı varsayalım. Bu çok çok değerli bir geri bildirim. Çünkü insanlar bugün özgeçmiş hazırlayarak, işte şirketlere giderek, başvurularda bulunarak aslında o bir şirketi bulmaya çalışıyor. Ve daha düşük getirili bir aslında imkan için. Sizlerse burada her gün binlerce insana kendi oluşturduğunuz ve sizin için çok daha katma değerli bir iş modelini aslında pazarlıyorsunuz. Tabii burada kendinizi konumlandırmanız gereken nokta şurası. Siz bir influencer değilsiniz ama siz bir şirketin kurumsal iletişim sayfası da değilsiniz. Bu aradaki kalan kişiler olarak kendi aslında dünyanızı oluşturmanız gerekiyor. Bu kolay bir şey mi? Tabii ki değil. Yani tabii ki zaman isteyen, dediğim gibi tecrübe isteyen ve yolda öğrenmeyi gerektiren bir konu. Ya bunu şu yüzden mesela ben size şunu söyleyemiyorum. Bu bölümle ilgili şu şu videoları yapın. Hayır, bu doğru bir e, öneri olmayacaktır bu konuda benim açımdan. Çünkü e, sizin orada fark yaratacağınız ufak unsurlar var. Belki siz bu bölümü kendi ilgi alanınızdaki bambaşka bir e, alanla, bambaşka bir kenar bölümle birleştirebilirsiniz. Belki çok alakasız bambaşka bir ilgi alanınız var ve oraya odaklı, endeksli bir aslında e, spesifik bir kanal inşa edebilirsiniz. Tıpkı bölümün kendisiyle ilgili genel şeyler paylaşabileceğiniz gibi. Ama işte ben o bilgiye çok da taraftar değilim. Yani ChatGPT vari, Google'daki haber sayfaları vari, işte e, klasik bilgiler paylaşmak bence doğru bir yaklaşım değil. Sizi ön plana çıkartmaz. Çünkü o yolculuk esnasında eğer siz büyürseniz illaki sizin e, rakipleriniz de ortaya çıkacak. Bu bu arada her sektörde, her iş modeline geçerli bir konu. Yani YouTube'da aslında sizin için bir iş modeli olacağı için burada da bu aslında yan iş modeli ortaya çıkacak. Bizim niyetimiz Mücahit olarak, işte Ahmet olarak, Ayşe olarak kendi kişisel markamızı oluşturabilmek. Ve bu YouTube kanalı bizim kendi kişisel markamızı oluşmamıza imkan sağlayabilir. Bir diğer konu ne? Bir diğer konu arkadaşlar, bu bölümle ilgili yaptığımız videolar bizi bölümle ilgili daha üst çerçevedeki insanlara ulaştırabilir.
Ya bugün siz bir iş görüşmesine gidip sektörünüzle ilgili bir firmanın sahibiyle görüşemezsiniz kolay kolay. Bu hani eğer kurumsal bir yerse çok da mümkün değildir. Sizinle temas etmez ya da temas ettiğinde size en alt seviye çalışan olarak bakar. Yani gözündeki değeriniz bellidir. Sizden bir şey öğrenmeye çok da çalışmaz. Ama YouTube'dan bu videoyu yaptığınızda ve burada kendi düşüncenizi, kendi yaklaşımınızı sunduğunuzda sizi izleyen herkes aslında sizin bilginize saygı duyarak size yaklaşır. Ve yarın bir gün bir şirketin işte yöneticisi, sahibi vesaire, Uğur, şunlar bunlar, onlar sizinle temasa geçtiğinde size en alt seviye çalışan değil, aslında bilgi sahibi, vizyon sahibi, düşünce sahibi birisi olarak bakar. Ha burada yine şu bildirim alırım bunu söylediğimde ya. İyi de hocam hani ben şu anda net bir bilgi sahibi değilim hani bölümle ilgili. Gerekmiyor. Yani çünkü buradaki amaç diyorum ya yolda öğrenmek. Ya sen bir bilgi öğren ve bunu pazarlamaya çalış. Yarın iki öğren, ikiyi pazarlamaya çalış. Çünkü e, ben işte bir on aşamaya geleyim de ondan sonra başlarım, on bir aşamaya geleyim de ondan sonra başlarım. Bu doğru değil. Çünkü ona geldiğinde, on bire geldiğinde bu sefer egosal sorunu yaşayacaksın. Ya ben on bilgiye sahibim, işte bir bilgiye sahip insana niye bunu pazarlamaya çalışıyorum ki diyeceksin. Bu da yaşanan bir durum. O yüzden yani en aşağıdan hiçbir şey bilmiyorsan bile sadece fikirlerini paylaş. Yani ne olabilir ki? Yani en kötü ne olur? Yani videon izlenmez ya da insan sana dalga geçerler. Ya geçsinler. Hani zaten şu anda bütün sosyal medyanın amacı bu zaten. Hani onu da söyleyeyim bir yandan. Evet, bizim amacımız bu değil. Biz daha vizyoner bir yerden bakıyoruz ama öte yandan bütün sosyal medya dinamiklerin amacı dalga geçilmek, konuşulmak. Ya bugün e, Kylie Jenner bu işe milyon dolar döküyor. Beni çok, daha çok konuşsunlar, beni daha çok linç etsinler diye yani. Kim Kardashian bu işe yani milyon dolar döküyor. Beni konuşsunlar, yeter ki konuşsunlar, dalga geçsinler benimle diye. Çünkü e, sosyal medyanın dinamiği bu. Ha şuna gelmiyorum tabii ki yani e, biz dalga geçirelim işte e, insanların gözünde işte böyle e, palyaço olalım amiyane tabirle değil yani bizim derdimiz tabii ki buradan başka bir yer ama e, konuşulmak da çok da fena bir fikir değil. Yani bana da mesela o kadar çok eleştiri geliyor ki o konuda ya işte e, kardeşim hani şu konuyu geç, hani konuya gel, işte bölümle ilgili bir şey vermiyorsun, şunlar bunlar bir sürü şey. Ya, önemli değil çünkü o yorum beni besliyor. Siz de aynı şekilde olacak. Gelen her bir negatif eleştiri aslında sizin izlenmenizi artıracak. Çünkü bu böyledir. Yani bir ortamda sizi on kişi beğenmiştir, bir kişi beğenmiyordur. O beğenmeyenin yorumu ön plana çıkar. Sistem de bunu ön plana çıkartır. YouTube da bunu yapıyor. on kişi beğeniyor, beğeni atıyor, bir kişi negatif yorum yapıyor ve negatif yorum yapanın sayesinde aslında o video ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bunu biraz böyle yapmak lazım. Bu da böyle bir e, durum diyelim. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Umarım sizler için zihin açıcı, e, bölümle ilgili ve bölümün YouTube tarafı ile ilgili güzel bir takım düşünceler oluşturmuştur diyelim. Her türlü görüş, öneri, eleştiri, şikayet, eleştiri, şikayet dediğim gibi yani sıkıntı yok. E, bizi izlenmemizi artırıyor günün sonunda. E, bunları da açığız. Tabii her şekilde e, bunun gibi e, güzel yorumlar da bekliyoruz tabii ki. Her ne kadar YouTube diğer tarafı daha çok seviyor olsa da. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.